Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Onlara da bakarsanız üç tane ayrı ayrı mesaj alıyorsunuz. Evet, şimdi haydi bakalım başlayalım. Kartlarımızı öncelikle oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili oğlaklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, Oğlak Burcu. Oğlaklar için olası gelecek. Evet, son destemizden de alalım sevgili canlar. Oğlak Burcu. Haftanın öngörüleri. Evet, haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler var bu hafta. Oo arkadaşlar, majör bir kartla açılışı yaptık. Ve en son kart arkadaşlar, yani bir bitiş çizgisinin üzerindesiniz sanki. Evet, dünya kartı en son karttır. Bir tamamlanmadır. Yeni bir başlangıçtır hayatınızda. Çok güzel enerjilerle geldi bakın. Evet, dünya kartı. Bir reenkarnasyon, bir değişim dönüşüm enerjileri var hayatınızda. Ne kadar güzel. Evet. Ve aynı zamanda zaferlere imza atacağınız bir zaman dilimi. Hani bir rekabet ortamının içinde e, olduysanız o zafer sizin olacak.
Evet, çünkü zaferleri de temsil ediyor. Huzuru, neşeyi, başarıyı, tamamlanmayı, bir mezuniyet de olabilir bu tamamlanma. Ee, tamamlanma dediğimizde belki evlenerek tamamlanma da olabilir arkadaşlar. Çok güzel enerjilerle geldi. Yani bir döngü bitiyor hayatınızda, yeni bir döngü başlıyor güzel enerjilerle. Ee, daha önceki e, sanki bir şeyler ekmişsiniz, onların şimdi meyvelerini alıyorsunuz. Şimdi tekrar yeni tohumlar atma zamanı hayatınızda. Yenilikler sanki e, size akacak bu anlamda. Çok güzel çıktı gerçekten de. Huzurlu bir ortam, e, her şeyin istediğiniz gibi olması. Ve tabii e, yurt dışı bağlantılarını da temsil eder dünya kartı. Hani böyle bazı arkadaşlarım için yurt dışına gitmek istiyorsanız belki o kapılar da size açılabilir arkadaşlar. Hani birçok arkadaşım bunu çünkü istiyor, biliyorum. Ee, bu da olabilir. Yani ya da orada akrabalarınız vardır. Sadece gezmek için de gitmek e, olabilir aynı zamanda. Hani bir dünya kartında böyle bir e, dışarıya gitme bağlantısı vardır arkadaşlar. Çok güzel enerjilerle geldi dünya kartı. Evet, bir tamamlanma. Hani böyle puzzle'ın eksik taşları e, şu anda tamamlanmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Devam edelim bakalım. Oo, arkasından da güçlü bir enerji çıktı arkadaşlar. Ateş Kraliçesi. Demek ki bu hafta gerçekten sizin için çok güçlü bir hafta. İstekleriniz varsa, arzularınız varsa, bir şeylere fokuslanıyorsanız tam da zamanı arkadaşlar. Güç sizde. Kraldan önce en son olan, o en son karttır. E, Kılıç Kraliçesi. O yüzden sanki o isteklerinize bir ramak, bir adım kalmış sanki. Neyle uğraşıyorsanız ya da şu anda neyi düşünüyorsanız, kafanızda bir şeyler varsa bunları gerçekleştirmek gerçekten de bu hafta çok iyi olacak. Hani belki bir şeye fokuslandınız, onu istiyorsunuz. Belki iş hayatında, belki ilişkilerle de olabilir arkadaşlar. O istekleriniz ve o dilekleriniz sanki gerçek olacak. Dediğim gibi bir adım kalmış arkadaşlar. Çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de Kılıç Kraliçesi. Ee, bu zamanda o istediğiniz e, her şey sanki olacak arkadaşlar. Evet ve güçlü bir enerjiden olacak aynı zamanda Kılıç Kraliçesi ile. Tabii aynı zamanda e, size yardım edecek birinin de varlığını temsil edebilir arkadaşlar Kılıç Kraliçesi. Hani ne bileyim iş hayatında olabilir ya da farklı durumlarda olabilir. Size destek çıkan biri de olabilir.
Evet, sizi yüreklendiren biri de olabilir aynı zamanda. Yani bu bir anne figürü de olabilir. Ee, çalıştığınız yerdeki biri de olabilir. Patronunuz da olabilir. Evet, bakalım okuyalım ne diyor. Evet, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Kendinize inanın, hayallerinizi gerçekleştirme yetinizi asla hafife almayın. İş ve özel hayat arasında denge kurma ihtiyacı duyuyor arkadaşlar. Yani burada isteklerinizin peşinden koşmanın tam da zamanı. Şu kartı sanki okumadık arkadaşlar. Onu da okuyalım. Diyor ki muhteşem bir başarı, sevinç ve bir tamamlanma. Tabii dünya kartı son kart olduğu için bir tamamlanmadır. Ve spiritüel anlamda aydınlanmayı da temsil ediyor arkadaşlar. Evet, hani bazı arkadaşlarım için e, spiritüellikle ilgili bir yanınız varsa e, bu anlamda da bir aydınlanma sanki sizi bekliyor. İstediğini yapma özgürlüğü, kendinizle gurur duyun diyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı gerçekten de. Devam edelim bakalım sevgili oğlaklar. O bu hafta biraz böyle e, ikilemlerde kalabilirsiniz. Bir seçim yapmak durumu var sanki arkadaşlar. Evet. O seçimleri sanki yapmanın zamanı burada kupa e, kartlarıyla. Evet, kupa yedilisiyle. Ee, burada biraz düşünmek payı e, olabilir hayatınızda. Bir seçim yap, yapın diyor. E, ertelemeyin diyor. Ama biraz da tabii ki ertelemeden de bir şeyler olmuyor. Yani aniden bir şeylere karar verirseniz belki e, yanlışlık yapabilirsiniz. O yüzden buradaki yapacağınız seçimler sanki sizin için çok önemli ve çok değerli. O yüzden biraz düşünün, taşının. Ondan sonra bir analiz yaptıktan sonra e, o seçimleri sanki yapmanın zamanı arkadaşlar. Hani bazen iki derede bir arada kalıyoruz. Bazen bir ikilem oluyor ama burada çok fazla bakın obje var. O yüzden e, burada biraz e, sıkıntıya düşü, düşebilirsiniz. Biraz bakın, biraz düşünün. Tamam dedikten sonra da harekete geçme zamanı arkadaşlar. Kartı da okuyalım. Bir seçim yapın, ertelemeye veya aşırı analiz yapmaya son verin. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin. Çok fazla seçenek. Evet, burada dediğim gibi çok fazla seçenek var. İyice bakın arkadaşlar. Ondan sonra kararınızı verme zamanı. He, başkalarından da yardım alabilirsiniz eğer çok zorlanıyorsanız bu anlamda. Devam edelim.
Evet, gerçek değeriniz ve hak etme kartı arkadaşlar. Biz kendimize yeteri kadar değer veremiyoruz bazen arkadaşlar ve kendimizi es geçiyoruz. Çok güzel bir e, kart çıktı bu anlamda. Her şeyi hak ediyoruz arkadaşlar. Her zaman. E, o yüzden kendinize inanın ve güvenin ve gerçekten değerli olduğunuzu hatırlatan bir kart arkadaşlar. Hani bazen biz e, kendimizi e, ne bileyim kendimizden veriyoruz. E, belki e, çocuğumuza, belki eşimize daha çok kıymet veriyoruz. Ama burada biz kendimize kıymet vermezsek hiç kimse bize kıymet vermez. Çok güzel bir mesaj geldi gerçekten de arkadaşlar. Tabii sonra istediğiniz kişilere de tabii ki kıymet verebilirsiniz. Ama ilk önce siz olmalısınız, kendiniz olmalısınız arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, burada da bir kurban zihniyeti var. Yani kurban zihniyeti demek yapamayacağınıza inanmak. O atıl olarak kalmak. Bakın burada kişi aslında yapabileceği birçok şey varken böyle oturmuş kendini de zincirlemiş bakın burada. Niye? Çünkü yapacağına bir şeylere inanmıyor. Bu durumda mısınız gerçekten arkadaşlar? Buna tabii kurban bilinci, kurban zihniyeti deniyor. O yüzden lütfen o gücünüzü toplayarak, çünkü siz güçlüsünüz, ışık varlıklarız biliyorsunuz arkadaşlar. Ara ara hatırlatıyorum size. O yüzden gücünüzün farkına varma zamanı. Burada da bir kum saati var. Sanki bir durum var ortada. O yüzden arkadaşlar o kurban zihniyetinden çıkın ve gerçek sizi kendinize ispat edin arkadaşlar. Evet, burada böyle atıl kalarak değil de biraz e, artık harekete geçme zamanı. Yani kendinizi keşfetme zamanı. Tabii zaman zaman oluyor arkadaşlar. Hepimiz böyle handikaplara düşüyoruz. Evet, statüko kartı çıktı. Statüko demek var olmanı, var olanı korumak demektir. O yüzden diyor ki şu anda her şey olduğu gibi güzel. O yüzden var olanı koru diyor arkadaşlar. Hani başka bir şey yapmana gerek yok diyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, hayatınızda sanki bir kırılma noktası olacak. Hani bazen döngülerle böyle kırılma noktaları oluyor. Böyle ne bileyim, belki bir ilişki bitiyor, belki iş hayatınızda sıkıntılar oluyor. Böyle bir kırılma noktası olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bir dönüm e, Bir dönüm noktası yaklaşıyor hayatınızda. Yani buna e, şunu da söyleyebilirim. Yeni bir döngü, yeni bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. Evet, bir kırılma noktasından sonra sanki bir değişim ve dönüşüm rüzgarları olacak hayatınızda. Bu durumda sanki yaklaşıyor bu hafta. Evet, gökkuşağı kuşatması kartı, bakalım ne diyor? Nimetler hayatınıza yağıyor diyor arkadaşlar. Tabii çok güzel. Bolluk, bereket en güzel. Burada da bir gökkuşağı var. Güzel bir ambiyans var. O nimetlere hazır olun arkadaşlar. Çok güzel durumlar sizi bekliyor. Nimetler hayatınıza yağıyor diyor. Devam edelim. Evet, geçiş köprüleri dedi. Yani bu köprüden geçecek cesareti bul diyor burada arkadaşlar. Çünkü burada da bir değişim dönüşüm enerjileri var sanki. Ve iyileşme ve şifa enerjileri var arkadaşlar. Hani biraz hastalıklarla başınız dertteyse sanki böyle bir iyileşme geliyor. E, bu sizin dışınızda hanenizdeki bir kişi de olabilir. Evet, o yüzden o şifa geliyor. Umarım öyle de olur. Evet ve biraz böyle e, sanki o şifa süreciyle bir arınma olacak ve bir onarılma olacak sanki hayatınızda. Evet, hani kendi kendinizi onarmak gibi düşünebilirsiniz. Bir şifalanma gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geldik melek mesajlarımıza. Şöyle kartımızı seçtik. Bakalım ne diyor? Şimdi meleklerinden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almak, pardon, destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun diyor. Aa, ne güzel, cennetten yardımlar geliyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Üç tane kart seçeceğim. Üçüne de lütfen sorularınızı sorun. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim, sonra açacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup da e, düşünebilirsiniz. Evet, açalım bakalım kartlarımızı. Zamanı var dedi ama olacak. Yakında netleşecek dedi. Güzel. O burada da kesin dedi arkadaşlar. Evet, şimdi eril ve dişil bakalım ne diyor.
Eril'den başlayalım. Benim için ettiğin duaları biliyorum. Ben de senin için dua ediyorum. Dualarımız kabul edilecek. Biz tekrar kavuşacağız dedi Eril. Dişiller de diyor ki her anlamda güçlü bir karaktersin. Düştüğünde kalkan, zor e, durumunda koşan, aşkta mutlu eden ve vazgeçemeyen birisin. Benden, e, pardon ben de senden vazgeçmeyeceğim diyor dişil enerji. Güzel mesaj. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum.